Hiç düşündünüz mü? 1000 yıl önce bir cerrahın ameliyathanede kullandığı aletler nasıldı? Günümüzdeki teknoloji harikası cihazlar yokken insanlar nasıl hayatta kalıyordu? İşte bu sorunun cevabı bizi 10. yüzyılda Endülüs'e cerrahinin babası olarak bilinen büyük dahi Ebû'l-Kasım el-Zehravi'ye götürüyor. El-Zehravi sadece bir hekim değil, aynı zamanda bir mucitti. O dönemde cerrahi oldukça ilkel ve tehlikeli bir alandı. Çoğu hekim kanamayı durdurmak için dağlama gibi acı verici yöntemler kullanıyordu. Zehravi ise bu duruma bir son vermek istedi. O, cerrahinin hassasiyet, bilgi ve doğru aletler gerektirdiğine inanıyordu. Peki bu aletleri nasıl geliştirdi? Zehravi işe gözlemle başladı. Yıllarını insan anatomisini inceleyerek, hastalıkların ve yaralanmaların vücutta nasıl davrandığını anlayarak geçirdi. Her bir cerrahi problem için özel bir çözüme, yani özel bir alete ihtiyaç olduğunu fark etti. Örneğin iç kanamaları kontrol altına almak için damarları bağlama fikrini geliştirdi. Ama bunu yapabilmek için hassas bir alete ihtiyacı vardı. Böylece bugün hala kullanılan cerrahi iğne ve ipliklerin ilk versiyonlarını tasarladı. Hayvan bağırsaklarından ürettiği iplikler vücut tarafından emilebiliyor ve dikişlerin sonradan alınmasına gerek kalmıyordu. Bu enfeksiyon riskini inanılmaz derecede azaltan devrim niteliğinde bir buluştu. Zehravi'nin icatları bununla sınırlı değildi. Kırık kemikleri sabitlemek için özel ateller, mesanedeki taşları çıkarmak için özel forsepsler, hatta diş çekimi ve kulak muayenesi için bile aletler tasarladı. Toplamda 200'den fazla cerrahi alet icat etti veya mevcut olanları mükemmelleştirdi. Bu aletlerin tasarımlarını çizimleriyle birlikte El Tasrif adını verdiği devasa tıp ansiklopedisinde topladı. Bu kitap tam 500 yıl boyunca Avrupa'daki tıp fakültelerinde temel ders kitabı olarak okutuldu. Zehravi'nin çizdiği aletler modern cerrahi aletlerin atası oldu. Günümüzde 20 binden fazla farklı cerrahi alet tipi, büyük bir hastanenin ortalama 75 bin cerrahi alete sahip olduğunu ve tipik bir ameliyatta 250-300, karmaşık ameliyatlarda ise 600'e kadar alet kullanıldığı tahmin ediliyor. Yani bir dahaki sefere modern tıbbın harikalarını düşündüğünüzde her şeyin temelinde yatan o büyük vizyoneri Ebû'l-Kasım el-Zehravi'yi hatırlayın. Onun merakı ve icatları olmasaydı bugünkü tıp çok farklı bir yerde olabilirdi. Bu tür tarihi ve bilimsel içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.